Arkadaşlar videoya geçmeden önce size bir kanal tanıtımı yapmak istiyorum. Özkan Yete gelip abone olup bildirimleri açarsanız ve son videosuna hemen şöyle gelip like atıp yorumlara da arkadaşlar Xquers'ten geldik yazarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Yorumlara yazan birkaç arkadaşımıza abone olup ve videolarına like yorum atacağım. İsterseniz hemen videomuza geçelim. Hepiniz yepyeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte CraftRise'da Skywars'a kaldığımız devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar o çok beklenen, çok istediğiniz sekiz bin abone özel pack'imi paylaşıyorum. Yayınlarda olsun, videolarımda olsun çok sordunuz ve merak ettiniz ve pack hazır arkadaşlar. Bu videoda sizlere paylaşıyorum. Bu arada videoda güzel bir şifre saklı. Şifreyi yorumlara yazan herkese kalp atacağım. İsterseniz hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, birinci parçaya sizlerleyiz. Hemen şöyle hızlıca chest'imizi toplayalım. Bu arada disguise gelelim. Onun da sebebini birazdan açıklayacağım. Şimdi şöyle hızlıca chest'i toplayalım ve çok güzel itemler çıktı. Baya güzel bu arada. Mükemmel ötesi. Şimdi şöyle şunu da alalım. Şöyle ben envanter düzeni yaptık. Şuraya doğru uçalım. Bu arada arkadaşlar bu videoyu sizlerden tam tamına altı yüz like bekliyorum. altı yüz like bence gelir. Bence atarsınız. Size çok güveniyorum. Oğlum lan korktum havada. Ben sanırım olta attım o arkadaşı, anlamadım ama neyse. Evet, bir tane annesi geldi bir yere. Yani sesler açık. Umarım sesler fazla da gelmez oyundan. Yani me-, umarım yani. Merhaba kanka, seni şöyle bir kesersek mükemmel olacak. Uuu, baya güzel. Tamamdır, aldık. Güzel vurdu arkadaş ama aldık güzel bir şekilde. Şimdi şöyle bir, e, bunları koyalım. Ve üstümde biri var ya da yanımda direkt. Biri elma yedi içimde, böyle tam kulağımın dibindeydi ya, neyse. Şimdi buradayız ve burada arkadaşlar var. Şimdi ben sizi nasıl kesiyorum iyi izleyin. Merhaba Arda. Merhaba. Clean up mı atıyoruz? Hop. Evet, güzel şekilde yaz, yaktık Arda'yı. Arda öleceksin, bunu biliyorsun değil mi? Hop, tamamdır, aldık ve burada da biri var. Merhaba. Oğlum ne oluyor lan? Millet ateş topu atıp atıp duruyor. Evet, bu arkadaşı da yaktık ve öldürüyoruz sanırım. Güzel. Arkadaşın yani ne bileyim çok iyi vuruyor ama öl-, öldüreceğim ya, alacağım ben. Ateş direnci mi var oğlum? Oğlum onu alamazsın. Aa, arkadaş tanıdı sanırım. Çok çok teşekkürler saldığın için, adamın dibisin. Merhaba, sen çok sıkıntılı geliyorsun. Çok çok sıkıntılı geliyorsun. Ben çok kritik bir yerdeyim az önce ama alacağım büyük ihtimal. Bu arada arkadaşlar peki görüyorsunuz, cidden çok güzel P P pack oldu. İndirip oynayabilirsiniz kesinlikle. Kanka sen hop, tamamdır, kaçtım. Kaçtım kaçtım kaçtım. Şunu bir yiyeyim ben. Bu arada Ersi yazdım. Tanıdı sanırım, bilmiyorum ama neyse. Okum var, güzel. Ne kılıcı bırak bari ver kanka, eşit eşit versus atak. Kanka iyi oynuyorsun valla. Ben de videodayım, yapacak bir şeyim yok. Ben bu kılıçla olmasam seni alamayacağım büyük ihtimal. Ve alıyoruz büyük ihtimal ve aldık. Evet, güzel bir şekilde attık arkadaşlar. Selamlar video izliyorsan. <laughs> Bize gap diyor, kusura bakma. Adamın dibisin. Şimdi şurada bir arkadaş var. Evet, base'inde büyük ihtimal bu arkadaş. Neyse. Ona mı gitsek? Aa, burada bir arkadaş var. Gel bakalım. Seni keselim biz direkt. Sen bizi aşağı atmazsın değil mi? Atmazsın, ben seni atarım aşağı. Mük. Tamamdır, güzel. Arkadaşlar pek cidden çok güzel. İkinci partta detaylı bir göstereceğim zaten. Ha, şimdiden, e, sevenler varsa, yani güzel bir pack diyenler varsa açıklamadan indirebilir. Bakalım, güzel bir indirme sayısı bekliyorum bu peke. Yani arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz kesinlikle. Hop.
Tamam ya, bu arkadaş öldü. Bu arada oradaki arkadaşın iskeletleriymiş. Ben orada biri var sandım bir base'te. Neyse. Hop. Kanka ben seni alacağım be. Tamam. Attık bu arkadaşlar ve altı kill'le güzel bir oyun çıkardık arkadaşlar. Evet, güzel part oldu. İkinci parta geçelim. İkinci partta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ikinci part ile devam ediyoruz. Hemen şöyle aşağıya ve chestlerimizi toplayalım. Bu arada hala like yorum atmayan varsa hemen bir like yorum atarsa çok sevinirim. Bu videoda sizlerden altı yüz like bekliyorum. Birinci partta büyük ihtimal söylemiştim. Burada da söyleyeyim. Oğlum bu ne lan, ne kadar şanslıyız biz. Full elmas set çıktı. Ateş topu çıktı, ender incisi çıktı. Çok iyi. Şimdi ha, arkadaş geldi sandım ben ve kılıç da çıktı çok güzel bir şekilde. Güzel. Tamamdır. Bu oyunu alacağımıza inanıyorum ben. Şimdi şöyle atlayalım hızlıca. Mükemmel. Şimdi bakalım a, kaç kişi kaldık? dokuz kişi kaldık daha oyunun başında. Neyse, bir şey olmaz. Arkadaşlar peki hemen şöyle setlerini vesaire gösteriyorum sizlere. Çok güzel pack. Envanter bu şekilde. Burada xquers yazıyor. Burada da benim skinimin, e, kafası var yani. Envantere güzel bir yakıştı yani. Şimdi oğlum korktum lan, sakin ol. Bu arkadaş bir anda geldi, korkuttu beni ama öldüm büyük ihtimal kankam. Evet, öldü mü, öldü, tamam. Bu arada sezon sıfırlandı. Sezon kasanlar varsa bir yorumları bekliyorum bakalım onların nasıl, ee, bir sezon kasıyorlar. Bu arada yani sezonun adı da korsan sezonu bildiğiniz üzere. Her lobi değişti, lobiler değişti vesaire. Yeni kod da geldi bu arada. Kodu da hemen zaten şu sol altta görüyorsunuz arkadaşlar veya şu an ekranda çıkmıştır. CraftRise'da market bölümüne girip kod kullan kısmına bu kodu yazarsanız sizlere böyle, e, neler geliyor hemen sayayım arkadaşlar sizlere. Pelerin üyeliği geliyor, skin üyeliği geliyor, şapka ve papyon üyeliği geliyor, bir de pet üyeliği geliyor arkadaşlar. Hepsi yedi günlük, yani bir haftalık. Kesinlikle kodu kullanmayı unutmayın. Çok güzel oldu yani. Hop, ama sen kaçarsan çok kötü. Aynen, kestik bu arkadaşlar. Yaktık ve kestik. Aa, suyu varmış lan, neyse aldık. Ya bunu yazarak yedi gün üyeliklere bedavadan sahip olabilirsin. Sadece kanat üyeliği yok. Kanka salıyor musun fotomu, gel. Tanıdı sanırım. Sana da çok çok selamlar video izliyorsan. Seni de kesersek mükemmel olacak. Bu arada V S. V S mi desek ya? Salıyor musun? Çok teşekkürler video izliyorsan selamlar. <laughs> Yani salıyor, saldı sanırım. Neyse, üçüncü parta geçelim. üçüncü partta görüşmek üzere. Arkadaşlar üçüncü part ile devam ediyoruz. Hemen şöyle chestlerimizde topluyorum hıp hızlıca. Hop, güzel. Bu arada arkadaşlar aranızda abone olmayanlar varsa abone olsa beni çok mutlu etmiş olur. Bildiğiniz üzere arkadaşlar dokuz bin aboneye çok az kaldı. Bu arada yayınlara, bildiğiniz üzere ben yayınlara başlamıştım fakat biraz ara verdim. Verme sebebim uyku düzenimden kaynaklı arkadaşlar ve uyku düzenimi de düzelteceğim, merak etmeyin ve yayınlara da yani başlayacağım. Büyük ihtimal bu videoyu attıktan iki gün sonra vesaire yayınlar, yani yayın açacağım arkadaşlar. Yayınlara da gelmeyi unutmayın. Discord'uma gelin, Discord'da açıklama kısmında var. Zaten gelirseniz yayınlarımdan, her şeyden haberdar olursunuz yani. O arkadaş attık, merhaba, seni de kesersek mükemmel olacak, tamam. O arkadaş ben atamadım lan, kill gelmedi. Neyse.
Bu arada ya attığım adamlar hub yazıyor veya lobiye giriyorlar ve killer bana işlemiyor. Bu sorunun farkındayız bu arada. Yakın bir zamanda çözülecek. Ya yani destek vesaire açmanıza gerek yok. Adamın dibisin sen nasıl aldığın için. Aa, chest plate'im varmış, tamam. Oğlum nasıl tanıyorsunuz lan? Neyse, Disguise'dayım. Bu arkadaşlar çok çok selamlar. Hadi go V S atalım kankam, salma. Ama sen kaçma, ben sonra aşağı atarım falan, hiç düzgün bir V S olmuyor. Hop, aynen dal böyle kanka, güzel. Ama kaçma ya, neyse. Ee, bu arada peki indirme linki dediğim gibi tekrardan açıklamada var. İndirip oynayabilirsiniz. Her indiren bir like yorum atarsa çok çok sevinirim. Bu arada hop bekleyin, birazdan size bir e, şifre vereceğim. O şifreyi de yorumlara yazmayı kesinlikle ama unutmayın, yani kesinlikle unutmayın. Yorumlara yazarsanız kalp atacağım arkadaşlar şifreyi yazanlara, kesinlikle yazmayı unutmayın. Şimdi merhaba. O şifreyi de bu part verelim ya. Ama sen gelme, ben şifremi vereyim öyle gel. Arkadaşlar şifre ne olsun biliyor musunuz? Şifre korsan sezon olsun. Şu an zaten başları çıktı. Şifreyi yazarak arkadaşlar benden kalp kazanabilirsiniz. Kesinlikle yazmayı unutmayın. Her yazana kalp atacağım. Şifre korsan sezonu zaten başları çıktı. Yani şu an başta diyorum ya. Ekranda çıktı. Kesinlikle yazmayı unutmayın. Şimdi sen kaçıyorsun ama niye kaçıyorsun? Çok güzel setim var. Eşitim neredeyse. Tamamdır. Bu arkadaşlar keseceğiz büyük ihtimal. Bu arada cidden çok güzel oldu. Pek yani kılıçlar tam benim istediğimden, ben böyle kılıçlar seviyorum. Siz de umarım seviyorsunuzdur. İndirip oynayabilirsiniz. Bu arada pek F P S boostluyor yani, onun için de şey yapmayın. Gördüğünüz üzere üç yüzden aşağı falan almıyorum. Bu arada arkadaşlar hala aranızda Rise Launcher'ı indirip oynamayan varsa açıklamadan onu da indirebilir. Rise Launcher F P S de boostluyor arkadaşlar. Kesinlikle indirmeyi unutmayın. Hem indirip yani Rise Launcher'a destek vermiş olursunuz, hem de efsane kozmetiklerden yararlanmış olursunuz yani. Şimdi şunu bir yiyelim. Gel bakalım. Hem de F P S'iniz artar yani, indirmeyi unutmayın. Ben şu an F P, eee, Rise Launcher'dayım zaten ama sen kaçma be. Hop, tamamdır. Arkadaş çok kaçtı. V S atsak daha güzel olabilir de. Neyse dördüncü parta geçelim. Dördüncü partta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar dördüncü part son part ile devam ediyoruz. Hemen şöyle aşağıya chest'imizi hızlıca toplayalım. Güzel. Buradan en azından olta çıktı direkt ve sette güzel bir şey çıkarırsak mükemmel olacak. Neyse güzel. İdare eder bir set çıktı. Bu arada arkadaşlar hala pek indirmeyenler varsa hemen bir indirip bir de like yorum atarsa çok sevinirim. Kesinlikle verdiğim şifreyi de yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinize kalp atacağım ve arkadaşlar incisi attı. Seni şöyle bir kesersek mükemmel olacak. Bu arada arkadaşlar benden istediğiniz video önerileri vesaire varsa, yani şunu çek daha güzel olur vesaire diyenler varsa kesinlikle ama kesinlikle yorumlarda bana video konusu önermeyi unutmayın. Merhaba kankam. Hop sen öyle. Oğlum çocuk nasıl blok koyuyor lan öyle? Bu blok makrosu musun nesin? Tamam kestim. Çok hızlı blok koydu fark ettiyseniz ya, neyse. Ee, şimdi şöyle şunları da atalım. Bunu da alalım. Elmas kılıcı da alalım ve ortaya doğru gidelim. Dediğim gibi yorumlara şifreyi yazmayı unutmayın. Hepinize kalp atacağım. Şimdi burada bir arkadaş var. Buradaki arkadaşa biz gidelim. Çünkü seti çok iyi. Benim setim de elmas setmiş. Güzel.
Evet, ender incisi attı. Tutar mı? Tutmadı. Evet. O nasıl öyle oldu lan? Bug mı oldu acaba? Anlamadım ama neyse. Şimdi seni de güzel bir şekilde kesersek mükemmel olacak yani. Hop. Tamamdır. Öldü. Arkadaşlar cidden P V P çok güzel oluyor yani. F P S de arttırıyor zaten. Gördüğünüz gibi üç yüzler aşağı zaten ben almıyorum yani. Bu arada bu yani sadece pack değil, Rise Launcher'ın da katkısı. Rise Launcher'ı da indirmeyen varsa açıklamadan indirebilir. Şimdi merhaba. Sen kaçma, kaçma, kaçma. Seni şöyle öldürsek mükemmel olacak. Hop, tamamdır. Büyük ihtimal öldürdüm. Öldürdüm. Ölüyordum lan. Biraz sustum orada, kusura bakmayın, öleceğim sandım. Ama aldık büyük ihtimalle ya arkadaşlar. Güzel. Kestim mi ve son adammış. Zaten son part bu da. Neyse lan biraz bir şey konuşayım. Bu arkadaşları da kestim. <laughs> Nasıl, nasılsınız arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın bu arada. Nasıl olduğunuzu falan. Ee, şimdi peki beğenen arkadaşlar da hala indirmediyse indirebilir. Kesinlikle videoda like yorum atmayı unutmayın ve bu arkadaşlar kesip son partımızda bitiriyoruz. Hadi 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 hadi. Kestim ya. Oğlum adam çok zorluyor lan. Adam çok zorluyor hatta, biliyor musunuz mu? Karım hadi öldün, aşağı attım. Ölmüyor adam, ölmüyor, ölmüyor. Tamam, güzel bir şekilde son partide çıkardık. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like yorum atmayı unutmayın. Verdiğim şifreyi de yorumlara yazın, hepinize kalp atacağım. Pack indirmeyi unutmayın, çok güzel bir pack oldu. Dediğim gibi altı yüz like bekliyorum. Yani pack'i de arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz yani. altı yüz like atarsanız çok mükemmel olur. Neyse, Discord sunucum açıklama kısmında var. Kesinlikle gelmeyi unutmayın. Her şeyden oradan haberdar olabilirsiniz ve her gün sizlerle sohbet ediyoruz. Bildirimleri açın arkadaşlar kanalın, yeni video attığımda vesaire haberdar olabilirsiniz kolaylık bir şekilde, yani kolay bir şekilde. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok çok seviyorum. Hoşça kalın.
Tarçın'ın arkadaşları Gülçin, Nurçin ve Yalçın'ı ister misin tanımayı, Kakule'yi, Tarçın'ı? Elma onlara gelince, çocuklar sevinince, Tarçın sana gülümser, ne bilmek istersin der. Bir tohum filizlenir ve serpilir, çiçek açar, sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar.